Hexxit yazınca Hexxit Gear Hexxit Updated.
Aynen, mavi kılıç resmi var.
Gördüm bakayım.
X-ray. Hmm, İnternete bakalım ya, YouTube'dan bakalım.
Bookshelf falan filan. Acaba da canlı yayın açıldı mı acı? Numan,
Efendim.
linki attım bakayım. Bir bak bakayım şu link şey açıldı mı? Canlı yayın.
Ne link attın sen?
Canlı yayın YouTube. Aa, yanlış attım.
He.
Dur bekle, ona girme bekle.
Bir şey yapmadım. Ya dur neyse.
Şimdi attım. Instagram'dan ikinci. Skype'da atabilir misin sen?
İyi, bir dakika, bir mod buldum, çok güzel.
Tamam, nasıl bir şey söyle, at bana şeyini.
Şey var adı Med Orta çağda böyle ırkını falan seçiyorsun, ona göre kapışıyorsun savaşıyorsun böyle.
Medieval ne ama? Medieval ne?
Med nedir bu? Medieval Minecraft.
Medieval Minecraft.
Aynen. Öyle bir şey çıkmadı.
Çıkmadı öyle bir şey.
Çıkmadı ya dur. Dur bir dakika. Yiğit, ne yaptın sen geri zekalı?
Ne ne attın? İkinci attıma tıkladım sana kaç kere ya.
Oğlum bir şey yapma sen bir, sen bir tane tek link attın şu an bende.
Skype'a bir tane attım.
Tamam işte o link olarak gelmedi, internete de yapıştırıyorum, bir şey açılmıyor.
Allah Allah. Niye ki ne ya?
Medieval Minecraft.
Çıkmadı yazınca öyle bir şey. Ama öyle bir şey istiyorsan şu var.
İşte Yiğit burada Medieval M C. Bu sen bu Cisco Fantasy Medieval R P G mi diyorsun?
Hayır lan, o ne? Medieval
Ya orta çağlı bir şey.
Medieval Medieval Magic and Tech çıkıyor bende.
Bak Medieval.
Medieval ne amına koyayım.
Medieval diye yazılıyor Medieval. Medieval M C bende çıkıyor.
Gördüm. Bu farklı şekilde yazıyormuş lan. Ee, bakayım.
Fena durmuyor gibi. Ben bunu bir yükleyeyim mi?
Bak bir.
Şu videoya bakayım bir.
Record your location to your warp scroll. And I'm actually curious how
Fena değil gibi. Ben bunu bir yükleyeyim. Sen yükleme, ben hemen hızlıca yükleyeyim şunu. Sonra Numan.
Bir da, dur bir dakika. Bir dakika sabret, hemen geliyorum. Şu an bu videoyu bir incelemem lazım.